Tıbbi cihazların geleceğine baktığımızda tıbbi cihazlar e, oldukça yaygınlaşmaya başladı. Çünkü teknoloji uzaktan doktorun hastayı kontrol edebildiği, ona e, gerekli e, ilacı verebildiği, kanını, e, nabzını, e, kalp atışlarını e, vesaireyi kontrol edebildiği bir dünyaya doğru gidiyoruz. E, biz bunlara aslında IoT cihaz diyoruz. Tamamı yani tıbbi cihaz diye ayırdık ama tıbbi cihazlar da aynı zamanda IoT cihazlar, uzaktan kontrol edilebilir, yönetilebilir e, ve merkezileştirilebilir sistemler. Bunlar iki bin yirmi bir yılı sonuna kadar e, dünyadaki tıbbi cihaz, akıllı tıbbi cihaz pazarının yüz otuz altı milyar dolara ulaşacağı tahmin ediliyor. Yine bu tıbbi cihazlar üzerinde araştırmalar yapan, e, bunlar üzerinde e, kurallar, protokoller yazılmasını sağlayan e, Amerika'da Federal İlaç, İlaç İdaresi e, tıbbi cihazların e, siber güvenliği ile ilgili bir protokol e, hazırlıyor. Bu protokolle e, tıbbi cihazların güvenlik e, mekanizmalarının gerçekleştirilmesi noktasında birçok üreticiyi uyarıyor. Ee, az önce burada yine ekranda bir örnek var. Düsseldorf'taki bir hastanenin hacklenmesiyle alakalı bir e, ekran var. E, ben buraya çok değinmeyeceğim. Önceki konuşmacım e, burayı anlatmıştı. Dolayısıyla o tarafa çok fazla girmeyeceğim. Endüstri dört sıfırla nesnelerin interneti hayatımıza girdi e, ve e, aslında nesnelerin interneti dediğimiz konu e, IoT konusu. IoT oldukça fazla hayatımıza girdi ve bu teknolojiler üzerinde akıllı sistemler, güvenlik açık, akıllı sistemlerde güvenlik açıklıkları tespit edilmeye başlanıyor. Yani e, IoT sistemleri şöyle düşünebilirsiniz. Az önce verdiğim birçok örnekte IoT sistemler mevcuttu. İşte kalp pili, uzaktan doktorun e, insülin e, verdiği sistemler, eve girdiğimizde evdeki işte doğalgazın eve girmeden önce yükseltilmesi, e, lambaların açılması gibi akıllı ev sistemleri, tüm bunların tamamı bizim için I O T'yi e, meydana getiriyor. IoT de Endüstri dört sıfırın yine ana bileşenlerinden biri diyebiliriz. E, Endüstri dört sıfır e, temel olarak insan yaşamını e, iyileştirmeye, yaşam kalitesini arttırmaya yönelik bir endüstri devrimi aslında. Ancak bu endüstri devrimi gerçekleşirken güvenliği, yani siber güvenliği bu o, minvalde, bu paralelde götürmezsek e, teknoloji gelişir ve e, gelişen teknoloji e, vatandaşlara, halka, insanlara oldukça fazla zarar verecektir.
Şimdi tıbbi cihazlara yönelik e, saldırılara baktığımızda kötü amaçlı yazılımın bulaştığı ağ veya ağa bağlı tıbbi cihazlar e, oldukça e, risk altında ve bu e, tarafta saldırılar gerçekleştirilebiliyor. Hasta verilerine, izleme sistemlerine, cihazlara erişmek için kullanılan hasta bilgisayarlarına yine bir takım e, saldırılar gerçekleştirilebiliyor. E, demin Düsseldorf Üniversitesi'nden örnek verdik. Ben de kendi gerçek yaşam deneyimimden örnek vereyim. E, Türkiye'de benzer şekilde önceki yıllarda e, iki tane hastanede e, saldırının analizlerini gerçekleştirdim. E, yaptığım analizlerde işte e, iki özel hastanenin e, bir şekilde saldırıya maruz kaldığı, e, içerideki hasta verilerine ulaşıldığı, bu verilerin e, ele geçirildiği e, tespit edilmişti. Dolayısıyla bu, bu iş sadece dünyada, Amerika'da veya Almanya'ya özgü bir konu değil, e, aynı zamanda Türkiye'deki bütün e, şeyle uğraşan, e, tıpla uğraşan ya da işte e, insan sağlığıyla uğraşan e, herkesi etkileyen bir konu olarak karşımıza çıkıyor. Burada önemli olan noktalardan biri hem üreticinin geliştirdiği tıbbi cihazın güvenliğini sağlamak. Çünkü business to continue diye bir e, temel yaklaşım vardır. Yazılım veya Ar Ge yapan firmalarda önce satış yaparım, güvenlik benim için ikinci plandadır. Yani ürün kendini satar, sattıktan sonra şirkete bir kar bırakır, daha sonra varsa bir güvenlik problemi, bu güvenlik problemi giderilir. Bu noktada e, yaklaşımı artık dünyada değiştirmek lazım. Çünkü I O T hayatımızın tamamına giriyor dedik. Endüstri dört sıfır hayatımızı kolaylaştırmaya çalışırken güvenliğimizi ve gizliliğimizi de aynı oranda korumaya ihtiyacımız var.